Palamut bu sefer arkadaşlar. Allah'ım hadi palamut bu. Allah'ım hadi palamut bu. Keyifli bu. Basıyor. Basıyor.
Sen tuttun mu?
Hadi oğlum inşallah palamutsundur sen. Palamut gibi geliyor çünkü. Beraber miyiz?
Sıkıntı yok, al balığı.
Lüfer'la gene gırtlağından girmiş. Puh be, gene lüfer geldi ya. Lüfer'e üzülür oldum, böyle bir şey yok ya.
Bu insanın nasibi olsun ya. Gırtlağından almış adam. İnat etti la Ali.
Evet arkadaşlar. Geliyor bir tane daha. Beraber miyiz? Yok. Gitti. Ya da sana mı vurdu acaba?
O palamut.
Allah diyorsun sen abi. <laughs> İnşallah palamuttur.
Evet, bugün ALİCANSIN tüm yetkili malzemeleri konuşamadım. Tüm malzemelerimizi temin ettiğimiz arkadaşımız. Malı satmak için satmayan,
Kullanıyoruz ilk önce.
aynen ilk önce kullanıyoruz, onaylıyoruz.
Kullanıp test ediyoruz ondan sonra.
Balığımız çok arkadaşlar, gün sonu yapacağız ama
Hop, kestirmiş gitti.
Aa gitmiş.
yapacak bir şey yok.
Şöyle gösterelim.
Dur baba. Devam.
Bak şöyle gösterelim.
Yemiş.
Ne olmuş?
Yemiş.
Kaçırdık şurada aşağı, hemen dibimizde kaçırdık.
Abo ne güzel ısırmış ya. Ne kibar ısırmış bak.
Aynen öyle.
Şöyle yakından göstereyim. Ne kibar ısırmış ya.
Aynen. Hadi devam ediyoruz.
Hadi bakalım.
Bak ikidir yapıyor bunu ya.
Dur ben geldim, o balığı yakalayayım.
Gene indireceğim.
Sen şöyle geriye geç, ben oradan alırım balığı.
Aldıracağım onu.
Geliyor mu Sinan abi?
Yok yok, ben yeme bakacağım abi.
Abi bir geliyor dedi.
Diyeceğiz ya diyeceğiz.
Ya çok güzel vuruş alıyorum ikidir. Niye böyle kaçırıyorum ya?
Ali al.
Kafayı yiyeceğim. Dursun dursun şunu.
Ya da acemi de değil.
3 tur abi.
Acemi de değilsin.
Yok ya ben anlamadım.
Aldanıyorsun iyice. Komutanım al. Ha sen içmiyorsun. Yok sen mi içiyordun? Yok. Başkan ha. Biriniz içiyordu, biriniz içmiyordu.
İçiyorum.
Abi uzanabilirsen ama al. Uzanamazsan çevir.
Şeker attın mı Hasan abi?
Abi üçü bir arada hepsi onların.
Ha hepsi tamam.
<laughs> O zaman bu da benim. Var mı vuruş ya?
Alacak.
Abi adam vuruş alıyor, balığı alamıyor.
Böyle bildiğini de gömüyor ha. Yok ya bunu parçaladı bok ya.
Birini mi
Gitti mi?
Vallahi gitti vay ana.
Tüh be, çek neyse.
Abi
Nasip, nasip.
niye balık gelip dururken şu arada tartma işini
Çek çek onu çek. Isıtırdıysan.
Dur dur bir daha indireyim hele. Belki tam yememiştir ya.
ben...
Isıttırdıysan almayacak baba. Boşu boşuna indiriyor. Yemiyor. Yemi bozduysa bir daha ısırmıyor hayvan. Vardı çünkü ilk.
Vay yine vurdu bu.
Ya buyur abi, numaran kayıtlı söyle. İşte mi?
Üçlü abi aynen.
Başkan akşam arayayım mı seni müsait olursan? Cuma daha bugün başkan, ben seni ararım ya. Tamam. Tamam tamam baba. Tamam. Hadi görüşürüz. Ali Vatoz mu lan?
Vatoz ya.
Ha?
Vatoz vatoz. Aman bebeğim gelmiş benim. Benim bebeğim gelmiş. Gel buraya. Bebeğim benim. İşte biz aradığım balık bu benim ya.
Ya işte ondan dedim.
Aradığım balık bu işte ya.
Vatoz olmadığını ben de biliyorum da.
Ha, aradığım balık bu baba işte benim ya.
Üçte değil mi Ali?
Üçte üçte. Aradığımız balık ya. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya.
Palamut palamut al sana palamut.
Renklere bir bakar mısınız şunun? Çok güzel ya. Üf. Keyifli. Keyifli. Hadi rast gelsin. Devam ediyoruz.
Devam ki.
Düşeceğim yoksa. <laughs> Şu direğe yaslanmam lazım.
<coughs> Yaslanacak direkt mi arıyorsun?
<laughs> Vallahi vallahi direğe yaslanmam lazım baba.
<laughs>
Başka türlü ayağım kayıyor arkadaşlar. Şu salamonları giyindim. Sağ olsun o da toprak ayakkabısı. Vıcık vıcık oluyor yer. Bu da palamut gibi baba. Hadi oğlum.
Anam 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 anam.
Halata mı denk geldin lan? Heh, kurtardık.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Balık balık.
Palamut palamut. Palamut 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 palamut. Oba işte bu ya, ben bunu seviyorum arkadaş. Palamut olsun canımı yesin ya. Lüfer lüfer nereye kadar arkadaşlar?
Palamutçu Ali dedikleri sen misin?
<laughs> İşte o benim. Şunun rengini yerim ben ya. Şunun tatlılığa bakın ya. Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Bak adam ne dedi sabah komutanım? Ben palamut istiyorum dedi ya.
Yo yo geliyor geliyor.
Boşluk yapma.
Boşluk yapmadan çek abi.
Aldı mı komutanım?
Yemin. Abi
Hadi şeytanın bacağını kır abi.
Abi inşallah abi ya.
Hadi Sinan abi.
Allah Allah Allah, benimkine de vuruyor.
İndir oltayı ya.
Benimkine de vuruyor. Benimkine de vuruyor.
Evet.
Kaçırdım ben.
Yok yok. O da gitti. Yok abi.
Kaçırdım ben.
Abi parçalanmış mı? Neyse bir adrenalin oldu yani.
İlk başta vardı abi ama.
Evet.
İşte duruyorsun ya, durmayacaksın. Durduğun anda gidiyor.
Bu balıkta üstünde mi diye bakmayacaksın abi. Üstünde değilse yemi yedi zaten. Çek durma. Sen tren bekliyormuşsun aşağıda komutanım.
Yok vurdu alamadım daha dedim ya.
Ben abinin videosunu çekerken elimden aldım.
Gördüm.
Aha aha. Yine vurdu hadi. Evet. Hadi be, hadi be. Yapma be.
Var.
Bir daha turna indirelim.
Şurada halat var bak.
Yemlerin hesabını soracağım ben size.
Halatı görüyor musun bak.
Gelen sesli arama, İsmail
Halat var orada.
Evet abi, evet. O ön tarafta.
Allah Allah. Bu niye beni alıyor?
Gelen sesli arama, İsmail Yaşar LZT. Gelen sesli arama, İsmail Yaşar
Yemi bitirdi baba.
Bitti bitti, çek onu.
LZT.
Bozdu yemi.
Erkek ya. Çekiyor gene bak.
Bu palamut olabilir.
Oo. He?
Palamut olabilir.
Hadi bakalım.
Hop gitti.
Gitti mi?
Kaçtı. Vallahi kaçtı. O yok. Gitti abi.
Şimdi aç.
Tüh.
Atma.
Ya.
İki tane attım.
Bir kere at. 3, 4. 4'ü devam ettin.
Oo, daha dur. Daha çok açacak onu. Baba çıkıver şunu.
İyice şey yapsın. Demin kaçtı bir tane zaten. Alo. Abi benim oraya bir duble çay yollasana. Bir tane duble çay.
Metin abiye hemen bir operasyon yaptım. Bak. 10 kere tasma atarsan olacak o baba. Bir kere tasma attın çek.
Aynen öyle.
Balık da görünüyor daha.
Yapacak bir şey yok.
Ya abi niye salıyorsun hala, çeksene.
Yo daha biraz üstünde dursun.
Ya biraz da biraz yok, al baba onu.
Yok yok çek çek. Biraz biraz yok. O çektin mi? Yem sıkı şey yaptın mı?
Tüh anasını sat. Buraya kadar gelme bari, aşağıda git ya.
Şöyle üstünde üstünde üstünde. Hadi oğlum bir daha göm.
Vallahi balığı da gördüm ya.
Balığı da diyor gördüydüm ha.
Evet evet. Güzel balık.
Ya kaçtı ya artık abi şimdi o 4-5 kilo olur o.
Öf dur Hasan ya.
Ya Ali 4-5 kilo olur o.
Bırak biraz ağlayalım boş. Ne olmuş lan?
Ya Metin abi ya.
Efsane Metin abi yine sahalarda.
Evet. Kaçırdık arkadaşlar. Yine bir saldık. 3 tura çektim.
Metin abi. Balık da güzeldi ha.
<laughs>
Vallahi şuraya kadar geldi ibne ya.
<laughs> Abi jig yapıyorum balıkla ya.
Bak üstünde arkadaşlar gene.
Millet balık üstünde.
Üstünde gene.
Hadi.
Hadi oğlum göm.
Millet balık üstünde yokken jig yapar. Millet Metin abi balık üstündeyken jig yapar.
Ali o balık benim ha. Demin ki buradan kaçan o.
Hadi oğlum üstünde bir al göm. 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 Hadi çocuğum. Hadi çocuğum. Tamam, kesinlikle lüfer değil.
He?
Kesinlikle bu dokunan lüfer değil. Çırpma yapmıyor. Yemi bozdu. Ufak balık da dadanmış olabilir. Oynamıyorum Metin abi bak. Çekiyorum.
İlk tasmayı vurduktan sonra oynaşmıyorum.
Evet Ali Cansın. Bu sefer canlı Ali Cansın'a canlı bir video yapalım ya bu sefer.
Vallahi senin her video açtığında balık kaçıyor. İnşallah gene kaçmaz.
İnşallah kaçmaz bu sefer. İnşallah.
Metin abi sana doğru atacağım. Biraz geç duvara doğru.
Lüfer olsun.
Direğe doğru git.
Lüfer olsun Ali.
<laughs> İnşallah palamuttur.
Sevineceğim palamutu tuttuk.
<laughs>
Lüfer olsun Ali. Geliyor Ali.
Palamut, palamut, palamut.
Hayda.
<laughs> İnşallah palamuttur dedim sana baba.
Hadi bakalım rast gelsin.
Palamut olsun bizim olsun.
Hadi rast gelsin.
Hadi. Bir kuzucuğu da aldık arkadaşlar.
Aha yukarıda aldı palamut.
Evet Hasan abi de aldı şimdi yan taraftan.
İnerken telefon düştü.
Vallahi.
Metin abi telefonu alsana.
Telefon mu düştü?
Abi bizim takımlar sıkıntılı o zaman.
Düştü mü bıraktın mı bilmiyorum işte bir şey oldu.
Şuraya baksana.
Bırakmışım ben heyecandan.
Patron. Öyle olmuyor.
Flöteyi de düzgün kesin abi. Düzgün böyle ip gibi
Yes.
Yok yok.
olacak.
Ah!
Gitti mi?
Kuyruğundan geçtiydi.
Neydi balık?
Kuyruğundan geçti palamut.
Palamut mu? Tüh. Gitmiş bak benim nasip gitti. Hadi rast gelsin. Evet geliyor arkadaşlar.
Ben onu nasıl attım?
Kalama açık dursun, yapacak bir şey yok.
He?
Kalama açık dursun, yapacak bir şey yok.
Öbür taraftan atacaksın. Gelme bize doğru. Bize doğru atamazsın onu. Dön yavaş yavaş komutanıma doğru.
Olmadı şuradan alayım ben diyeceğim de.
Dön komutanıma doğru dön yavaş yavaş dostum.
Alabilirsen kamışı bırak 2 dakika. Kamış.
Yok yok hayır.
Dostum dön komutanıma doğru yavaş yavaş. Dön oradan alacağım balığı. Bırakma ama bırakma.
Yok çekiyorum ya.
Palamut o. Belli. Kalamayı da kapat bir dahakine.
Yok yok gerek yok artık, geçti o iş.
Geçti galiba.
Şimdi değil, bir dahakine. Geldi. Kaynağı
Devam et devam et devam et devam et
Çek lüfer
Devam et, devam et, devam et.
devam et.
lüfer lüfer. Yapma öyle değil ya.
Ya Ozan.
Öyle değil.
Çok hızlı çekiyorsun ya.
Neydi o?
Yandan almış, yandan almış.
Yüzü
Yandan almış lüfer. Bak baba kocaman ya.
yapacak bir şey yok. Ne yaptın sen ya? Metin amca.
Vallahi dedim şurada biraz uyuyayım. Bir baktım ısırıyor.
Isıttırıp durun.
Isırıyor.
Isıttırıp durun diyeceksin.
Şimdi bunu oradan nasıl zıplatacağız oraya?
Fırlatacağım bu tarafa doğru. Öbür tarafa doğru at. Ha, öbür tarafa dönemezsin. Halat var önünde.
Evet evet dur o.
Oradan çekeceğim, fırlatacağım bu tarafa.
Halatı bir geçeyim de.
Bana doğru fırlat gelsin. Boşluk verme, boşluk verme, boşluk verme baba. Boşluk verme, gitti mi? E gider işte, boşluk verirsen gider. Sana yavaşlıyorsun, yavaşlamayacaksın.
Boşluk vermedim, çekiyordum ya. Şuradan ataydım ya. Aa.
Atacaktın oradan.
Neyse olsun.
<laughs>
Lan karı bu da arayacak.
He? Ali halatın içinden geçmiş olabilir. Sen de olabilir.
Araya geldiler gene Ali. Palamut mu lan?
Palamut olabilir.
Hadi inşallah lüferdir ya. Şu boşluğa doğru gel.
Yok şu aradan atarım ben şimdi bunu ya. Lüfere benziyor bu ya. Yok palamut.
Palamut mu?
Ha. Palamut geldi gene arkadaşlar. Seviyoruz bu arayı.
Evet, seviyoruz bu balığı.
Tertemiz.
Geldi abi. Mal geldi.
Tertemiz. Şöyle gösterelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Atar atmaz dur tamam. <laughs>
O bir yere mi sürtüyor? Ne oluyor?
Ne bileyim.
Balık yoklaması değil o. Sabit oynuyor. Biri çekiyor seni. Değil mi? Sanki. Çek bakayım yukarı. Bende değilsin.
Evet. Bir palamut daha geldi. Boş çektik sandık. Ama boş çekmemişiz. Devam ki. Evet arkadaşlar bir tane daha geliyor.
Ben ne zaman kamerayı açsam Ali'nin balığı kaçıyor ama.
Ya öyle deme işte bak.
Gene de kamerayı açıyor.
Yok alacak yerim de sıkıntı buradan.
Ali gel bana doğru, sandalyenin üstüne doğru ya da benden tarafa uçurttur. Bir şeyler yok. Ay maşallah. Gelip durma Ali.
Gelip duru, gelip duru.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gelip duru, gene palamut geldi.
Ya sevdin sen bu.
Gene palamut geldi.
Oo, çok güzel boy.
<laughs> Aynen öyle.
Çok güzel boy. Arkadaşlar şöyle. Benim ayağı bilen biliyor. Bütün videolarda da hep söylerim. İşte 1,5 ayak benim ayak.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi bakalım Ali'ciğim.
Hasan Kaptan'la ava devam.
Rast gelsin.
Hadi rastgele.
Komutanım balık istiyorlar. Bak Allah var bizi burada. Biz devamlı da beraberizdir.
Evet arkadaşlar uyumuşum. Ben uyuduktan sonra kıyıya gelmişiz.
Bize derdi Kürşat ne yazıyorsa yaz. Abi ben hep söylerim. İt yiyeceğine kurt yesin ya.
Kıyıya gelir gelmez uyandırdılar.
Anladın mı?
Balıkları da çıkartmışlar. Şöyle göstereyim size.
İnsan insan her zaman yani.
Güçlü tezgahta balığı sor abi. Uçuk rakamları. Uçuk rakamları.
Evet. Metin abi nasıl geçti gün ya?
Evet, güzeldi ya bugün. Macera dolu ama balıklar hep sen götürdün maşallah. Yani bir geldim video çekeceğiz dedim,
<laughs>
Baba bak.
bütün balıkları sen götürdün yani.
Ali şunu yakalamışken
Yapacak bir şey yok abi.
Ama yine de teşekkür ederiz. Güzeldi.
Ali şunu göster.
Evet.
Daha yemi ağzında bak.
Daha ağzım.
Daha yem vallahi.
Yem ağzından çıkıyor ya.
Oyunundan çıkıyor. Abiler sizden şey yapalım, alalım biraz diyorum.
Abi çok güzeldi her şey. Ellerinize sağlık. Her şey çok güzeldi. Güzel balık çekildi.
Aynen öyle.
Yani devamını bekliyoruz bunların ya. Devamını bekliyoruz.
Aynen abi. Senin nasıl geçti abi?
Çok iyiydi ya. Senin gelmen de ayrı bir keyif verdi.
<laughs> Eyvallah abi.
Vallahi. En azından sen çekerken gördük.
Eyvallah abi. Evet.
Her şey güzel.
Balıklarımız bunlar. Güzel. 2, 4, 6 parça palamut var. Geri kalanı da lüfer.
9 parça güzel.
Hasan Bey.
Evet Ali'cim.
Çok güzel bir yere götürdün bizi.
Ama kaçanlar da var işte.
Valla şükür.
Kaçanlar evet.
<laughs> Misafir merası değilmiş.
Şükür şükür. Aynen, misafir merası değil.
<laughs>
Zaten ben ona karşıyım arkadaşlar. Şimdi hazır lafı gelmişken, yeri gelmişken söyleyeyim. Şimdi kaptan ister ki siz balık tutun. Keyif alın. Kaptan da videosunu çeksin, reklamını yapsın. Şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ya kaptan dünkü yer değil. İşte geçen balıkları aldığın yer burası vesaire. Öyle bir yer değil.
Zaten bugün gittiğimiz yerde dün bir keşfetmişsin orayı.
Nasibinde aynen. Aynen.
Gideceğiz dedin hadi dedik de gidelim.
Nasibimiz aynen.
Deneyelim.
Nasibimiz varsa alıyoruz baba.
Nasibimizi aldık ya.
Çok şükür. Hareketliydi bugün de. İyi kötü gene bir şeyler aldık.
Eyvallah abi.
Senin gelmen de ayrı bir keyif oldu Ali'ciğim.
Eyvallah abi. Beraber sonunda av yaptık.
Aynen.
Hadi bakalım. Hadi herkese rast gelsin diyelim. Bu arada arkadaşlar kanalı beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Herkese rast gelsin diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın hadi.
Coşkun abi. Buradan tereziyi alacağım abi.
Şöyle de ön tarafa çekeyim. Şöyle de <clears throat> benim sırtı mekanlarım. Bu arada sırtıda da balık vurmaya başlamış. Dün haberini aldım. Ama teknem suda değil. Karada. Ondan dolayı tekneyi çıkarttım. Hatta şurada bir tane tekne var. Sırtı çeken. Ama çok güzel sırtıda balık çıkmaya başlamış arkadaşlar uzun oltaya. Benim yaptığım sistemle. Hadi bakalım. Herkese görüşmek üzere. Rast gelsin diyelim. Kendinize iyi bakın.